Herkese merhabalar. Bugün Zuhal Hanım ile birlikteyiz. Zuhal Hanım merhabalar, nasılsınız?
Merhabalar Efe Hocam, iyiyim. Siz nasılsınız?
Bizler deyiz, teşekkür ederiz. Zuhal Hanım, bizlere başlamadan önceki eksikleriniz nelerdi acaba?
Efe Hocam, e, başlamadan önce e, bütün çok eksiğim vardı e, ve sizlerle bu eksiklerimi tamamlamak için başladım.
Çok güzel. Peki bizlere nereden ulaştınız?
Sizleri Instagram'da e, gördüm, e, iletişime geçtim. E, yani daha doğrusu görür görmez hemen mesaj attım. Anında bana geri dönüş yapıldı ve e, hemen programım hazırlandı. E, iki gün için, içinde de hemen başladık zaten.
Şu an akan trafikte seyir halinde ilerlemekteyiz.
Evet, evet.
Peki bizleri çevrenize tavsiye eder misiniz?
Eee, tabii ki tavsiye ederim. Eee, en başta da oğlum için, yakında on sekiz yaşına girecek oğlum için kesinlikle Efe Hocam sizi tavsiye edeceğim. Eee, korkularımı yavaş yavaş yenmeye başladım. Ya artık trafikte ben de varım.
Çok teşekkür ederiz.
Rica ediyorum, ben teşekkür ediyorum.